Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün 6 Nisan. Bayrama az kaldı. Yani 2 ay falan, belki 2 aydan da az bir süre kaldı. Kurbanlıkların gelişimi de böyle. Bunlar kangal. Yemiyor. Çok yemiş. Şimdi bunlar arkadaşlar yaklaşık günde 1 kilo sabah, 1 kilo akşam yiyorlar. Arpayla 12 protein mısırlı yem karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu haberlerde her gün görüyoruz. Bu biraz kendisine muhalif denen kanallar var. Sanki onlara göre Türkiye çok şeymiş. Yandaş kanallara göre de sanki Türkiye Norveç'miş gibi bir şey yapılıyor haberler. İnsanı bunaltıyorlar. Neyse. Şimdi orada geçen bir tane vergi uzmanı var. Aslında tarım yazar değil, vergi uzmanı var. Sivaslıdır kendisi. Galiba Divriğili, her neyse. Şimdi o adam gerçekten şeyi de biliyor. Yani devletin vergi alıp vergi verme sistemini biliyor. Mesela devletin aldığı vergilerden işte milli hasılanın belli bir kısmını tarım ve hayvancılığa destek olarak vermek zorunda yani. Yani o konuda Türkiye Avrupa Birliği ülkelerinin çok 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 gerisinde. Hiç kıyaslanmayacak kadar gerisinde. Şimdi dolayısıyla milli hasıladan çiftçiliğe ve hayvancılığa destek yeteri kadar verilmeyince bu sefer insanlar bu işi bırakmak zorunda kalıyor. Bu işi bıraktıkları zaman da bu işte etin az bulunması, sütün az bulunması, tabii bu enflasyon, gıda enflasyonu dedikleri şeyi müthiş etkiliyor. Zaten bir tek bu var etkileyen. Gıda enflasyonunu yükseltiyor. Neden? Çünkü Türkiye'de et yok.
Et neden yok? Çünkü çiftçi üretemiyor, üretmiyor bu maliyetlerle. Ya geçen mesela İstanbul'da bir tane markette et fiyatlarını gösteriyor. Kuzu eti diye yazmışlar. Sen kasapta ne eti aldığını bilemezsin. Ya onun için haberlerde de çıktı bir sürü işte yani o hayvanlara da yani eğer onların eti yeniliyorsa dinen şeyse onlar da yenilsin yani onda bir sıkıntı yok. İşte eşek kafaları, at kafaları, bilmem ne kafaları, işte domuz katmaları. Kasapta ne eti aldığını bilemezsin. Güya bu işte biraz daha şey marketler, kurumsal dediğimiz şey marketlerde insanlar et alıyor. İşte oraya yazmışlar 1160 TL kuzu kol ya da bilmem ne. <clears throat> 1159 lira. Ya 1159 lira etin kilosu kasapta olur mu ya? Bakın kesim şu bizim kuzularımızın kesim fiyatı şu anda 400 TL. Yani 400 TL'yi tam bulmayabiliyor bazı yerlerde ama 400 TL. Dana kesimi kimi yerde 460, 470, 455 şeklinde. İşte düve ondan 20-30 lira daha ucuz. İnek ondan işte inek dana kesiminden 70-80 TL daha ucuz. Tabii bu dediklerim yağsız kesim. Yağsız dediğin zaman da zaten insanın şeyini yapıyorlar. Yani dalga mı geçiyorlar, insanla alay mı ediyorlar bu kesimhaneler. İyice şey yapıyorlar, fire diye yontuyorlar hayvan insanın şeyini, üretmiş olduğu eti. Her neyse. Demek istediğim şu, 1159 TL'ye sen kuzu eti alıyorsun. Şimdi onun kesimi yaklaşık herhalde 500 TL, 490 TL o körpe kuzu diye geçiyor. Şimdi onu adam fenli yemle besliyor. Ya fenli yemle beslenenle bu organik arpayla beslenen biri olur mu hiç? Getirsinler et kalitesini ölsünler. Bunu hangi kurum yapıyorsa. Yani bu ondan az çıkarsa tamam bunu bedava kessinler, insanlara yedirsinler. Ya Türkiye'de kaç tane kıvırcık koyunu var ki sen kıvırcık koyunu kuzusunun etini 1100 TL'de satasın ya? Sayısı kaç? Kıvırcık koyunu kaç tane? Türkiye'de onun sayısını sen biliyor musun? Nerede var? Ama kıvırcık kuzusunun eti lezzetliymiş diye adam 1100 TL'de şey yapıyor. Merinosu da aynı şekilde.
Yani o Suffolk'ın eti daha mı lezzetsiz? Ya da Ile-de-France'ın eti daha mı lezzetsiz? Kangal kuzusunun eti daha mı lezzetsiz? 1159 TL etin kilosu. Tabii ki insanlar alamaz. Yani bu kimileri alabiliyor. Bu varlık yokluk meselesi değil. Bu bir ahlak, bu ticari ahlakın olmadığını gösteriyor. Biz burada 400 liraya kestiremiyoruz. Sen kasapta insanlara 1100 TL'ye satıyorsun. 1159 TL'ye satıyorsun. Neyse arkadaşlar, bu çok gergin bir video olacaktı. Biraz yumuşatmaya çalıştık. Kurban geliyor. Kurban da nasıl olacak bilmiyorum. İnsanlar kesebilecekler mi, kesemeyecekler mi? Neyse arkadaşlar. Daha fazla şeyi germeyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.